Bugün sizinle Roblox Brookhaven oynuyoruz. Karakterimi göstereyim mi? Çok güzel. Tatan. Yuhu yuhu. Çok güzel değil mi? Neyse ben bir tane ev seçeceğim. Bakayım kimler oynuyor. Ama neyse Allah'tan İngilizce biliyorum. Luna mı? <laughs> Neyse arkadaşlar yukarı çıkalım. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim. Bunun kasasını patlatacağım. Kasası da hemen buradaymış. Ben neye giydim? Arkadaşlar bir de gizli gizemleri göstereceğim. Önce bir kişinin kasasını patlatayım. Param olsun. Şöyle. Bunları. Koy Ayşe koy.
Roblox mu?
Yok arkadaşlar patlatamadım.
Hı? Hı. Ha?
Bak burada bir gizli yer var böyle. Herkes biliyordur bunu, bu eskilerden kalan.
Kimse bilmiyor.
Şimdi diğer gizli yer. Bir motor çıkartın. Hızlı gidin. Arkadaşlar bu oyunda benim en sevdiğim motorum. Kırmızı motor. Çok güzel. Koş. Arkadaşlar mezarlığa gideceğiz. O zaman kadar ben videoyu durduruyorum gidene kadar.
Çıkıyor.
Hı, kaç TL?
Arkadaşlar geldim. Ve şimdi küçüleceğim.
Kaç TL?
Bu arada kardeşim konuşuyor. Tamamen küçüleceğim. Tamam. 5 boyut yeter. Bakın. Şimdi bu üçüncüye gireceğiz. Ve buraya. Ajansının fotoğrafı. Gel gel. Gel, gel sen de bak kuzenim.
Topu at bana barışalım. Topu bana ver barışalım.
Kuzenim gel. Kuzenim bak.
Ne?
Ajansının fotoğrafı.
Biliyorum.
Hop arkadaşlar herkes gördü de buradan çıkamıyorum.
Şşt, Muhammed topu ver barışalım.
Ben resetleyeceğim.
Topu bana ver oynayalım barışalım. At bana.
Ay çok güzel oldu böyle.
At. Hadi at. Çabuk at.
Şimdi arkadaşlar ikinci gizemdeyiz.
At bana.
İkinci gizem evet yani de ben neye gidiyorum? Yine küçük. Tabii yatak alayım. Yatak hemen burada zaten. Şu bombayı ver bana, şunu sileceğim. Hayır.
3, 4.
Arkadaşlar onu da göstereceğim.
Aa, 4. İlk defa 4. 1, 2, 3.
Hemen buraya bir yatak koyacağız.
Hadi.
Düzgün koymalıyım. Buraya. Böyle bakayım oluyor mu? Aha işte arkadaşlar bu yası. Böyle bir yer var.
Kaşıma.
Bakın gerçekte tren biz sanıyorduk hareket ediyor ama hareket etmiyor. Tabii buradan çıkmak için yatak yapacağım. Ya da resetleyeyim, vazgeçtim.
Atacağım.
Resimlere basıyorum.
Atayım mı?
Ayşe ablacığım arkadaşlara geçmediğini gösterseydin keşke ya.
O zaman sana atayım kafana.
Arkadaşlar gitmekte reset yapın. Kulüp bu yoksa da bir şey göstereceğim. Bunu herkes biliyordu. Çok eski gizem.
Koltuk.
Hele kolu gizem bile değil arkadaşlar. Sihirbazlık.
Dışarıda bulutlara.
Arkadaşlar önce buradaki evler işaretine basıyoruz.
Topu artık benim.
Ondan sonra buraya geliyoruz ve buraya giyiyoruz. Burası da var. Tabi burada böyle ana lan kapandı şimdi.
Köpek orada.
Bakın buraya bastığımızda açılıyor. G bastığımda kapanıyor da ben şimdi kapatmayacağım. Geldim arkadaşlar, burada bir gizli. Bu yazısı nasıl? Bak burada böyle su var. Suda yüzüyorum.
İzlemiyorum.
Kanki ne yapıyorsun?
Marketin güzelliğini.
Buradan çıkamıyorum sen. Şu düğmeye bas.
Telefonumu
Hani video çekiyorum.
Abicim satıymış.
Böyle çok esmer esmer göstermiyor mu beni? Hayır, tam
Bak
Evet.
tersine siyah açtı.
arkadaşlar gidiyorum.
Vallahi.
Yani.
Bir de bu fondöten de yüzünü açtı.
Diğer gizem neydi?
Tipine bakayım Ayşe.
Onun da etkisi var. Ya baksana Ayşe. Şu an kötü değil mi?
Güzel mi?
Komik olmuşsun biraz.
Emin misin?
Bak şuradaki policenin yerini giymeyi biliyorsunuz. 3 kata çıkıyoruz, ondan sonra oraya giyiyoruz. Tabii şuradan giyiyoruz.
Sizin bilmediğiniz bir gizli geçide götüreyim mi size?
Neyse söyle, ben göstereyim.
Bir tarafını önde bıraksan acaba yine çok göze çarpar mı?
Biraz hatırlamaya çalış.
Böyle bunu önde bıraksan. Yok, böyle iğne takmak senin.
Ya oyuna bir kişi daha arkadaşlar, bir tane enerji taşı var ama oyun için bir kişi daha gerekli. Tek kişi olmuyor.
Hayır, saçımı açmaktan nefret ederim. Ya.
Peki ben yok, hala küçüğüm.
Ver. Tamam bitir.
Anne dur, bu gizemi de göster.
Tamam bitir, bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi buradan XR makinesi var ya, ben ne giyeyim?
Zelal'den çekin ha.
XR makinesinden
Zelal seninkiyle yapın.
Şarjı yok.
burada böyle yapacağız.
Tam takın şarja. Benimki bana şu an lazım.
He işte buraya giyeceğiz. Burada masanın altına.
Valla ben telefonda böyle uygulamalar yok maalesef.
Ana.
Onlar çekemez.
He varmış.
Tamam.
Bakın elime ne geldi arkadaşlar.
Hayır.
Sen niye buranı da bağlamışsın Hira? Bu ne?
Bak elime ne geldi.
Yine boğacaksın.
Bak şu masanın altında düğme var. Biraz yanına yaklaş.
Bu değil.
Hadi Ayşe bekliyorum.
Değil mi?
Şu.
Bekliyor.
Evet arkadaşlar. Annem konuşuyor.
Bak gidemiyorum. Ben gidiyorum.
Düğme oradan nasıl çıkarım ya?
Burası. Tabii buradan geri gider arkadaşlar. Ben bunu siz bir kişiyle yapın. Ben tek yapıyorum.
O düğme eskiden vardı, şimdi yok.
Vay. Vay ki.
Ama yok işte ha.
Vay.
Ayşe R harflerini düzgün çıkar.
Ben biliyorum.
Vay ki değil, var ki.
Heh, bakın burada.
Ben de bilmiyorum ama yani bana bak.
Ama buna bastığımda enerji o şey elimizden gidebiliyor. Bir de buraya ışınlanıyor.
Ben de bir tane gizli geçiş göstereyim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. 6 dakika yaptım.
Aa.
Hadi ve bay bay.